Bundan e, sen daha güzel deneyler yaparsın inşallah. Hadi tebrik ediyorum seni.
Kameramanı. Kameramanı iyi yapmış ama inşallah oynatmamış.
Sesi nasıl verildiğini bilmiyorum.
Aradıktan sonra veririz.
Evet, konuşabilirsin.
Alo.
Ha, konuş.
Alo?
Alo.
Konuş konuş.
Alo?
Bedirhan.
Efendim?
Bedirhan, nasılsın, iyi misin?
Yüksek sesle konuş biraz.
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sesini duydum, daha iyi oldum.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bedirhan, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Dördüncü sınıfa gidiyorum.
Kaça?
Dörde. Dörde geçtim.
Dörde gidiyorsun. Okulun hangi okuldasın?
Çağlayan İlköğretim Okulu.
Çağlayan İlköğretim Okulu. Dersler iyi miydi?
Çok iyi.
Çok iyi. Yani yaptığın deneyden zaten belli.
Evet.
Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Böyle bir deney yapmak nereden aklına geldi?
Yani ben her zaman böyle deneyler yaparım. Bir tanesinde geldi kardeşim çekerken anneannem gelip suyumu alıp gitti. Öyle oldu.
<laughs> Peki anneannenle şimdi aran iyi mi?
Anneannen kaçtı.
Çok iyi.
Çok iyi değil mi? Sorun yok yani.
Yok, hiç sorun yok.
Evet. Seni tebrik ediyorum. Gözlerinden öpüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ailene benden çok selam söyle. Konya çok bilim insanı, bilim adamı çıkarmış bir şehrimiz artık inşallah. Ee, sen de böyle Türkiye'de inşallah büyük bir bilim adamı olursun.
Evet. Hediye için de çok teşekkür ederim.
Ne okum Ne okumak istiyorsun?
Bilim adamı olmak istiyorum. Bilim adamı olamazsam da mimar olmak istiyorum.
Ha, inşallah. Peki Konya Bilim Merkezimizi ziyaret ettin mi? Gittin mi oraya? Gezdin mi?
Müdür Bey söyledi de.
Hiç hiç gitmedim ama e, git, gideceğim. Babamla gel- gelirim.
Ha, bak o zaman e, bizim il müdürümüz Uğur amcan organize etsin. Seni ve arkadaşlarını, sınıf arkadaşlarını okullar açılınca e, bir gün götürsün Konya'daki bilim merkezimizi güzelce bir gezdirsin.
Evet.
Tamam mı?
Tamam, baş üstüne Sayın Bakanım.
Olur. Tamam olur. Teşekkür ederim.
Şimdi orada Sayın Başbakanımız çok büyük önem verdi bilim merkezinin Konya'ya yapılmasına. Biz de Konya Büyükşehir Belediye'mizle TÜBİTAK beraber bilim merkezi yaptık. Orada gidip planetaryuma özellikle girmeni istiyorum, tamam mı? Oradaki bilim sergilerini özellikle gezmeni istiyorum.
Tamam.
Orada e, senin çok seveceğin çok güzel sergiler var.
Evet.
Eminim ki daha çok seveceksin bilimi, merakın daha da çok artacak.
Evet. Çok
Peki e, hediyelerin hayırlı olsun.
çok teşekkür ederim.
Bundan sonra istediğin zaman biz sana yine e, böyle şey göndeririz. Deney setleri göndeririz.
Evet.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Gel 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 benim yanıma.
Kameraman.
Neyse.
Bedirhan her zaman deneyleri çok güzel yapar. Deney yapmaya kalktı. Getirmiş benim suyu verdi. Ben de onu gece içeceğim oğlum diye elinden almaya kalktım ama pişman oldum sonra da aldığıma.
Efendim? Yok, ben ben.
Bedirhan her zaman deneyleri yapar. Bedirhan'ım çok zekidir.